Günaydın. Bari şu abime bakayım ya.
Ela!
Efendim.
Gel benimle.
Em, ne oldu acaba?
Bugün okula gideceksin.
Evet.
Ama ben gidip ilk araba alacağım.
He.
Sonra okula gideceksin.
Ama benim kankim bekliyor.
Bu arada bugün kankin okula geliyormuş ha, haberin olsun.
Ee, tamam ben bir yine de mesaj atayım. Kan, bari arayayım. De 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 de. Aa, duraklatıldı diyor. Mesaj atmış bakayım. Kanka ben bugün okula gelmeyeceğim. Hastaneye gideceğiz. Peki. De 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 de. Kim lan bu? Abim gelmiş. Yok artık. Abi ne oldu lan?
Arabam nasıl?
Çok güzel.
Al çantanı okula.
Bir dakika geliyorum hemen.
Sen hasta mısın?
Yo.
Sen iğneden korkuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam atla arabaya hadi.
Bir dakika.
Bu
Heh, tamam çantamı da aldım. Geliyorum. Geliyorum.
Haydi kardeşim be. Kardeşim bu arada full elli beş basıyor ha.
Heh, tamam. Tamam. Saçım bu arada dışarı çıkmış ya.
O tablet ne?
Ee,
Ver o tableti bana.
al be.
Heh, aferin.
Bu arada kankam bugün okula gelmeyecekmiş. Ya da gelebilirmiş.
Dur yanlış bastım.
Ama bilmiyormuş.
Kardeşim.
Ne?
Yani okul orasıydı ya.
Evet.
Bugün sana iğne yaptırıyoruz.
Hayır! Hayır!
Şaka şaka.
Aa!
Korkma hemen. Geç şöyle.
Vallahi bilemiyorum.
Raporun var senin, raporun.
Raporum mu?
Senin kankanın burada olması gerekiyordu.
Vallahi yokmuş.
Ha, dur. Kankanın babası arıyor. Efendim Ali. Hı hı. Ha, geliyor geliyor hadi bay. Senin kankan okuldaymış.
He tamam.
Gitmek istiyor musun okula?
Giderim. Bir dakika. Arıyor. Ne diyor?
Dur Ali Bey beni arıyor. Efendim Ali. Ne? Tamam bye.
Gelmiyor mu?
Ela, Aliler yani senin kankan bir haftalığına Ee, Hollanda'ya gidiyormuş.
Ya sen beni nasıl satarsın be? Hoca da bir soru yazmış.
Hadi görüşürüz. Bu arada hocalar da yokmuş. Sen okulda teksin bugün.
Ya! Ben ne yapayım ya? Şimdi tek başıma ya. Ne yazıyor lan burada?
He Ela.
He.
Drit drit.
Efendim?
Lan sen telefon mu arıyor?
Ne?
Sende niye telefon var lan?
<laughs> Ya cebime saklamıştım.
Gel buraya.
Bu arada zaten öğretmenler de yok. Ne yapacağız?
Hadi ya da neyse dur dur gelme. Hadi git. Ben bir tatile çıkıyorum.
Ya ben ne yapacağım? Ya dur.
Tamam hadi gel gel.
Lan dur, beni ezeceksin.
Bin bin. Ela.
Arkandan koşturtuyorum.
Ela yat aldım.
Aha.
Yat aldım biliyor musun?
Birazcık daha at tutsun bari.
Ela oğlum. Ela biz zengin değil miyiz Ela?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ela biz zengin değil miyiz?
Ya ben ya diyebiliyorum.
Oğlum sen nasıl zengin değilsin?
Tam burada doksan dokuz gece de geyiği var mı? Zengin sen bari.
Ne?
doksan dokuz gece geyiği var mı?
Evet.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin yani. Ona göre nasıl lan bura bir...
Bak. Burası da yemek yeri. Dolabı aç. Dondurma, içecek, bisküvit her şey var Ela.
Dondurma! Ba ben onları boş vereyim, dondurma var.
Teşekkür yok mu lan abine?
Teşekkürler.
Ve burada istediğin kadar kalabiliriz.
Kaç hafta? Bari şu çantamı da çıkartayım.
Ela şuradaki kaydıraklar da bizim.
Hani?
Bak şu an benim baktığım yönde.
Aa! Valla ben oraya gidiyorum. Beni tutmayın.
Hani şurada bir tane ev var ya.
Evet.
O da bizim.
Ben gidiyorum.
Dur dur dur. Ay.
Oluyor, oluyor, oluyor. Tamam tamam, nefesimi tuttum. Şakaydı. Aa, burada sıcak yer de var. Oo.
Tabii burası da bizim.
Ela yalan atma, direkt bu oda bizim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burası bizim.
Sen buraya kaç T L verdin?
Hı?
Kaç T L verdin buraya?
on milyon.
Ana be.
Ela gel.
Ya bir izin ver kaydırak gözüm, neredesin?
Bak bu ev de bizim.
Evet.
Ama bu evde bir çocuk şaka olsun diye şöyle bir şey yapmış.
Ne olmuş?
Gel benimle.
Gelemem şu an. Ve gidiyorum.
Şaka şaka, o şeyi kaldırdılar Ela.
Aa, ıslandım ya.
Şaka yaptım. Ela hadi eve.
Hayır, bugün şey yatta kalalım.
Tamam.
Hemen. Bunlar da mı senin?
Efendim. Ela bir dur. Efendim Mehmet. Ne? He? Nasıl olur lan? Tamam halledin. Vay geliyorum. Ela haydi akşam oldu. Gidiyoruz hadi.
Nereye?
Yata. Yata sür.
Yata sürüyorum. Nereye süreceğim?
Arkasından ama.
Of, çarptım be.
Oğlum yata vurma, yat çok pahalı bu yat. on milyon euro.
Tamam, on milyon euro ise nasıl on, on, on milyon verdim <laughs> buraya?
Oğlum hayır. O ev on milyon, bu on milyon euro. Ben zenginim oğlum. Biz zenginiz abi.
Ha. Peki.
Hadi ben uyuyorum.
Lan ne ara be?
Oh ben burada birazcık dinleneceğim.
Ben buradan aşağı atlasam ne olur bana?
Ay ölürsün sakın.
Ölersin.
Alo, ne yapıyorsun? İyiyim, iyi.
Kimi aradın lan? Kimsin sen?
Sonra söyleyeceğim.
Kimsin?
Sana ne? Gider misin Ela? İyiyim canım, ya sen? İyiyim canım. Hı hı. Nasılsın?
Kötüyüm.
Hı hı. <laughs> Tamam, benim kardeşim uyuyacak. Sana buraya geleceğim.
Abi, abi, abi.
Bay bay.
Şey, iki dakikalığına markete gidebilir miyiz? Ha?
Haydi.
Market. Al.
Hayır, yarın. Git uyu.
Peki.
Ela git uyu.
Bir dakika, yataklar nerede lan? Tamam, ben üst katta yatacağım.
Haydi uyu.
Hmm.
Kardeşim ben de
Aşağı.
Ah, bari Ela görmeden bir gidelim. Bakalım bana diyeceği önemli şey neymiş. Aa! Lan! Ah! Oh araba. Ah, kaza yaptık da hiçbir şey olmadı. Ay! Yemin ederim var ya. Ben Ela'yı buraya mı versem? Yok ya, yazıktır. Bari nereye gitsek? Bari Ela'sız burger yiyelim. Ay, şunu alalım bari.
Ne?
Oh doyduk. Bugün de doyduk. De. Aa, çalışmıyor. Ne oldu bu? Kıza çarptı. Kaç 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 kaç. Bir şey olmaz. Tazminatını veririz. Allah'ım, Ela bizim zengin olduğumuzu bilmiyor. Bizi fakir sanıyor.
Hmm. Bir dakika, abim nerede? En son burada yatıyordu ya. Neyse bakayım abi. Abi.
Efendim.
Ha buradasın, tamam. Ne zaman sabah olacak? Saat kaç?
on iki. Gel seninle bir şey konuşacağım.
Of ya. Abi biz neden fakiriz?
Biz fakir değiliz Ela. Biz zenginiz.
Nereden biliyorsun?
Al hatta sana da inanmıyorsan.
Alayım bakayım. Ver. Oo. Dur şimdi sayıcıyla bakacağım.
İçinde on milyon dolar var.
Bakayım. Dıt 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 dıt. on milyon mu? Bir dakika arkadaşlar. Neyse ya.
Neyse ben ben yüzeceğim. Saat zaten on iki, ne olacak?
Hayır Ela, hayır.
Of.
Uyu.
Yatıyorum be ben. Of ya, uyuyamıyorum, yeter ya.
Ela, ne yapıyorsun?
Abim yine birileriyle.
Ben çok iyiyim.
Abi kimle konuşuyorsun, bir versene telefonu, okuyayım bakayım.
Ya hayır, gider misin?
Bakayım bakayım. Hmm. Oo.
Aşkım ben sana sonra arayacağım. Ela git.
Demek ki var ha. Demek ki var, neyse.
Git dedim. Git dedim. Ne yapıyorsun ya? Evet kardeşim. Ya ben de kardeşim barınağa bırakmayı <laughs> düşünüyorum. Hayvan barınağına. Ha. Evet, hayvan barınağına bırakacağım. Ya bırakacağım da yani ona bırakacağım şakası yapacağım. İnşallah yer. Hatta bekle. Sen hatta kal, ben onu şimdi yapayım.
Arkadaşlar ya, abim beni hayvan barınağına bırakacak, neyse.
Ela. Ela.
Efendim abi.
Seni hayvan barınağına bırakacağım. Bırakayım mı seni?
<sighs>
Şaka!
Böyle bir şaka ha.
Yanıyoruz Fuat abi. Lan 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 lan! İndirin lan! Hayırdır?
Lan bu kim? Yemin ederim neyse.
Ela sen kaç!
Ya! Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an darp ediliyoruz. Ne diyor? Sidir mi?
Oğlum Ela.
Arkadaşlar Azerili bir çocuk bize bulaştı.
Video açık mı?
Evet.
Arkadaşlar bir video kapatayım.
Ya tamam arkadaşlar bir dakika. Hmm, abi ne, ne oluyor ya?
Ya arkadaşlar yemin ederim şu çocuk bizi hiç bırakmadı.
Arkadaşlar videomuzu bozuyor. Şu anlık canlıdayım diyor. Siz onu boş verin.
Arkadaşlar şu an senaryomuzu değiştiriyoruz, yoksa böyle olmayacak. Sen yani kusura bakmayın.
Arkadaşlar şimdi abim beni kreşe veriyor.
O zaman videomuza devam edelim.
Görüşürüz. Evet.
Şimdi geçmiştim ya.
Arkadaşlar bu arada tek kişi o olmuş durumda ve bizi rahatsız ediyor.
Arkadaşlar dua etsin, şu an videodayız.
Evet. Yoksa <laughs>
beş yüz valla beş yüz yetmiş iki artı doksan kişiyiz, valla rezil ederim onu.
harbi.
Arkadaşlar o zaman biz videomuza geçelim. Ela.
Baran bas ya.
Ela.
<laughs> Efendim abi.
Ya çok pis canım sıkıldı. Senin için nereye vereceğim söyleyeyim mi?
Ne?
Seni okula değil.
Arkadaşlar bu bizi takip ediyor. Arkadaşlar ya.
Zarar çektim. Ela. Ela.
Heh.
Sen git gir kreşine.
Tamam.
Eğer ki bu çok yakınlarında olursa bana haber ver.
Arkadaşlar ben bunu banlıyorum. Şu çocuğu banlayacağım ben arkadaşlar.
Tamam Ela.
Tamam.
Seni izlerse bana hemen arıyorsun.
Arkadaşlar bu arada yanlış, yanlış yazıyorum. Yazıyorsam bana söyle.
Ram sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak. Ela.
Ne?
Bu adam senin arkana gelirse direkt beni arıyorsun ha.
Ya gönderemiyorum arkadaşlar. Ha tamam.
Neredesin sen?
Zorbalık.
Alo.
Şimdi ben bunu gönderiyorum. Diyor ki bildirimler bulunduğu için teşekkürler. Tamam. Arkadaşlar abim beni kreşe verdi.
Ela.
Efendim.
Al şu telefon üstüne al.
Hemen. Ver. Tamam aldım.
Seni rahatsız ederse beni arıyorsun. Hadi bay bay Ela.
Tamam. Şu tam şey ya. Zorba. Hmm, ne varmış bakayım burada. Roblox var. Hmm. Arkadaşlar. Abi oralardan dolan sonra kreşe gel ben al.
Niye?
Valla burada kimse yok.
Tamam bir şey olmaz, kreşin bitince alacağım seni.
Tamam.
Sen bir şey olursa çağırıyorsun beni.
Tamam. Şu an kreşin yanında dolanıyor. Araba çıkardı. Gidiyor şu an. Beş dakika sonra beni alman gerekiyor.
Tamam kapa.
Dıt. Baş yukarılara bakayım ya.
Oo. Aa, burası çok güzel. Ben şöyle canlı yapayım. Evet arkadaşlar, bugün e, kreşteyim şu an, özel kreşteyim. Çok pahalı bir kreş. Bu evindeki en pahalı kreş arkadaşlar. Abim şu anlık beni buraya verdi. Çünkü birisi onu rahatsız ediyor. Bakayım hemen bu arada mı değil arkadaşlar. Abim şu anlık beni gelecek. İki dakikası var beni almak için. Tam arkasında çocuk. Abi tam arkanda. Abi eve ışından.
Hayır hayır dur, ben ne yapacağım biliyorum. Ela sen oğlum sen beni nerede aradın? Kapa.
Ha. Evet arkadaşlar. Şu an abim canlı yayında olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar.
Ela.
Bir eve efendim abi.
Hadi bin.
Tamam abi.
Bu zırhlı araçla gezeceğiz mecburi.
Zırhlı.
Arkaya biniyorsun.
Arkadaşlar görüyor musun zırhlı? Ya binemedim ya.
Bin.
Ha tamam bindim. Evet arkadaşlar.
Ela, Ela bu arada bu SWAT polis arabası ha.
Tamam. Evet arkadaşlar şu anlık zırhlı bir arabaya bindik. Bu, bunu biz kendimiz aldık. Çünkü dünyanın en zengin kişisiyiz biz. Bana böyle bakmayın yani Roblox oynuyor. Çarpa çarpa geliyor. Şu anlık ben onu Roblox'a şikayet ettim arkadaşlar. O yüzden yani bizi bir şey yapamaz.
Lan!
Ha, benim mi?
Ne inmesi? Evin
Evet arkadaşlar birisi bizim evimizi soymaya çalışmış ama soyamamış. Evet arkadaşlar.
Kitle kapıyı.
Ciddiyim hemen ciddi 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 ciddiyim hemen. Evet arkadaşlar. Şu anlık çok güzel bir olay yaşıyoruz. Abim her an beni dövebilir. Çünkü bin, bir milyon Robux aldım. Arkadaşlar İnşallah izin veriyordu. Evet arkadaşlar bu canlı yayınımızdan da bu kadar oldu.
Lan!
Ya! Arkadaşlar ya. Bu şunu bana. Şunu bana. Bana.
Giy giy. Giy sen giy.
Bana bana. Aa, aa, arkadaşlar görüyor musunuz ya? Banladık. Nonç. Değil. Arkadaşlar ya.
No on üç. Ela çıkın yukarı kata.
Tamam.
Benim odama çıkıyorsun.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saniye için video kapamak, yani canlı kapamak zorunda kaldım. Yani o yüzden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun.
Ela.
Sonraki efendim abi.
Video çekiyorsan kapamıyorsun video.
Tamam arkadaşlar, şu an candayız. <gasps> Bakın arkadaşlar, şu çocuk yine yine eve girebiliyor. Abi abi şunu bana yine. Selam, çocuğunuz alalım mı? Hayır, ben onun çocuğu. Abi. Abi.
Lan!
Git.
Banlandı, eve girdi.
Git. Evet. Yok git. Git.
Arkadaşlar. Ev banlıydı.
Arkadaşlar güç kapmış olabilir. Yani hoca <gasps> eve girdi. Evin içine girdi arkadaşlar. Evin içine girdi. Evin evin. Aa, abi burada burada. Abi kasa kasayı arıyor.
Ne?
Arkadaşlar tabii ki de kasanın yerini biliyorum. Abi çabuk yukarı gel. Abi.
Git lan.
Çocuğunuz alabilir miyiz?
Şunu da bir banlayalım mı?
Hayır.
Ela bunun şeyi gizli bir yerde mi?
Evet. Evet arkadaşlar, şu anlık bu bizim çocuğumuz olmak işte ama bam. Hayır.
Sen mi?
Evet arkadaşlar, abimi çalmaya çalışıyorlar. Yine bu eve girdim ben.
Arkadaşlar. Şu an bu adam ben, normalde banlı.
Evet arkadaşlar.
Dur bunu şikayet edelim arkadaşlar.
Ben şikayet ettim.
Hayır. Yasaklı olan evlerin içine giriyor.
İşte şikayet ettim. Bak buradan şikayet ettim.
Anladım.
Ana kuzenim geldi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bu tarz video için abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
O, arkadaşlar bu arada bu seri ben Leyla'nın kanallarında paylaşacak. Benim kanalım olan Roblox Boy Tre Baran'da abone ol- olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Sonraki videolardan görüşmek üzere.
O zaman bay bay.
Like'lar ve aboneler atıldığına göre görüşürüz. Bu ne diyor lan?